Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in özellikleriyle alakalı bölüme geldik. Kitabımızın yedi bin birinci rivayeti. Kâne yuhibbu zübede ve temra. Kâne yuhibbu zübde ve temra. Efendimiz Aleyhisselam hurmayı tereyağıyla yemeyi severdi. Kâne yuhibbul qissa, acuru severdi Efendimiz Aleyhisselam. Kâne yuhibbu hâzihi surete sebbih isme rabbikel a'la, A'la suresini okumayı severdi. Kâne yahtecimu, kan aldırırdı. Efendimiz Aleyhisselam hacamat yaptırırdı. Kâne yahtecimu ala hâmetihi ve beyne ketifeyhi ve yekûlu men ehrâka min hâzihi dimâ felâ yedurruhu en lâ yetedavel bi şeyin li şeyin. Başının üst ucuyla omuzları arasından kan aldırır ve buralardan kan aldıranın bir hastalık durumunda başka bir ilaçla tedavi olmasının kendisine zararı olmaz derdi. Kâne yahtecimu fî ra'sihi ve yusemmiha umme mughithin. Başından kan aldırır ve bu işe Umm Mughis, Mughis derdi. Kâne yahtecimu fil ahda'ayni vel kâhiri ve kâne yahtecimu li seb'a aşrete ve tis'a aşrete ve ihda ve aşrin. Boynunun iki tarafından tarafındaki damarlarla omuzları arasındaki damarlardan kan aldırır. Bu işi de ayın on yedi, on dokuz ve yirmi birinci günlerinde yapardı. Efendimiz Aleyhisselam o günlerde de hacamat olmayı tavsiye ederdi. Kâne yuhaddisu hadîsen lev addehu'l âddu le ahsâhu. Efendimiz Aleyhisselam tane tane konuşur. Saymak isteyen biri onun konuştuğu kelimeleri sayabilirdi. Kâne yuhfi şâribehu, bıyıklarını kısaltırdı. Kâne yahlifu la ve, la ve mukallibel kulub, ey kalpleri evirip çeviren diye yemin ederdi. Kâne yahmilu mâ'e zemzem, zemzem suyunu taşırdı. Kâne yahrucu ilel îdi mâşiyen ve yerci'u mâşiyen, bayram namazına yürüyerek gider, yürüyerek geri dönerdi. Kâne yahrucu ilel îdeyni mâşiyen ve yusalli bi gayri ezânin ve lâ ikâme thumme yerci'u mâşiyen fî tarîkin âkhar. Bayram namazlarına yürüyerek gider, ezansız ve ikametsiz olarak namaz kılar, sonra bir başka yoldan yürüyerek geri dönerdi. Efendimiz Aleyhisselam bayram namazına bir yoldan dönerken de farklı bir yoldan dönerdi.
Kâne yahrucu fil ideyni rafi'an savte bit-tehlili ve tekbir. Bayram namazlarına çıkarken yüksek sesle tehlil ve tekbir getirdi. La ilahe illallah, Allahu Ekber'i yüksek sesle söylermiş Efendimiz. Kâne yahtubu kâimen ve yeclisu beynel hutbeteyn ve yakra'u âyâtin ve yuzekkirun nâs. Efendimiz Aleyhisselam hutbeyi ayakta okur. İki hutbe arasında oturur. Hutbede ayetler okur. Cemaate nasihatte bulunurdu. Kâne yahtubu bi Kaf kulle cumaatin. Her cuma Kaf suresi ile hutbe okurdu. Kâne yahtubu nisâe ve yekûlu leki keza ve keza ve cefnetu sa'din teduru ma'i ileyki kullema durtu. Bir kadınla evlenmek istediği zaman ona sana şunu şunu verecek, Sa'd'ın çanağını da senin için yemekte dolduracağım derdi. Kâne yahitu thawbehu ve yakhsifu na'lehu ve ya'melu ma ya'melu ricalu fi buyutihim. Efendimiz Aleyhisselam elbisesini diker, ayakkabısını tamir eder, erkeklerin evlerinde yaptıkları işleri yapardı. Kâne yedhulul hammâme ve yetenevveru. Hamama girer, orada hamam otuyla temizlenirdi. Kâne yudrikuhul fecru ve huve cunubun min ehlihi thumme yagtasilu ve yasum. Ailesiyle ilişkiye girdikten sonra fecre kadar cünüp durur, sonra gusledip oruç tutardı. Efendimiz Aleyhisselam yani cünüp olarak yıkanmadan da geceleyebileceğini öğreniyoruz. Bir de cünüp bir kimsenin oruca o şekilde girdiğinde orucuna bir zararın gelmeyeceğini de yine bu hadis-i şerif bize öğretiyor. Kâne yud'a ila hubzi şair vel ihaletin eşşeniha. Arpa ekmeği, et yağı ve eşkimiş yemeklere davet edildiği olurdu. Yani Efendimiz Aleyhisselam demek ki davet edilir. Peygamberimiz de icabet ederdi. Kâne Kâne yud'u inel kâne yed'u indel kerbi la ilahe illallahul azimul halim la ilahe illallahu rabbul arşil azim la ilahe illallahu rabbus semavati seb'i ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Efendimiz Aleyhisselam sıkıntılı zamanlarda şöyle dua ederdi. Kendisinden başka ilah olmayan Allah yüce ve merhamet sahibidir. O büyük arşın sahibi Rabbi olduğu gibi yedi kat gökle yerin ve kerim olan arşın da sahibidir diye dua ederdi. Şöyle bir daha duayı tekrarlayalım. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati seb'i ve rabbul ard ve rabbul arşil kerim.
Kâne yedûru alâ nisâihi fis-sâ'atil vâhideti minel-leyli ve'n-nehâr. Gece ve gündüz eşlerine bir saatte dolaşırdı. Yani Efendimiz Aleyhisselam bir anda bütün eşleriyle de bir oldu, beraber olduğu da oluyor. Kâne yudirul imâmete alâ ra'sihi ve yegrizuhâ min verâihi ve yursilu leha duâbeten beyne ketifeyhi. Efendimiz Aleyhisselam başına sarık sardığı zaman onu bağlayıp bir ucunu omuzlarının arasına sarkıtırdı. Kâne yezbehu udhiyetehu biyedihi. Efendimiz Aleyhisselam kurbanını kendi eliyle keserdi. Kâne yezkurullaha teâlâ alâ kulli ahyânihi. Efendimiz Aleyhisselam her halinde Allah'ı zikrederdi. Kâne, kâne yara bil-leyli fi'z-zulmeti kemâ yara bin-nehâri fi'd-dav'i. Efendimiz Aleyhisselam gündüz aydınlığında gördüğü gibi gece karanlığında da görürdü. Bu peygamberliğin özelliklerinden, hasayisinden sayılıyor. Kâne yara lil-Abbâsi mâ yaral veledu livâlidihi yuazzimuhu ve yufakhimuhu ve ve yubirru kasemehu. Amcası Abbas'ı babası gibi görerek ona saygı ve hürmette kusur etmez, yemininde onu boşa çıkarmazdı. Kâne yurhil izar min beyni yedeyhi ve yerfa'uhu min veraihi. İzarını önünden aşağıya doğru sarar, arkasından da yukarıya doğru kaldırırdı. Kâne yurdifu halfehu ve yed'u ta'ameh alel ardi ve yucibu davetel memluk ve yerkebul himar. Efendimiz Aleyhisselam tevazusunu gösteren bir hadis. Bineğinin arkasına başlarını, başkalarını alır, hayvanın yeminini, yemini yere koyup yedirir, kölelerin davetlerine icabet eder, bine, binek olarak da merkebe binerdi. Hadisi bir daha tekrar edelim. Bineğinin arkasına başkalarını alır, hayvanını yemini yere koyup yedirir, kölelerin davetlerine icabet eder, binek olarak da merkebe binerdi. Kâne yerkebul himâra uryen leyse aleyhi şey'un. Merkep, merkebe üzerinde bir şey olmadan da binerdi. Yani bu şunu gösteriyor. Yani o hayvanın eti haram ama onun kılı, ondan sonra onun terinin haram olmadığını, necis olmadığını öğreniyoruz. Efendimiz Aleyhisselam o bineğe yani şeysiz, üzerine hiçbir şey olmaksızın da bindiği oluyordu. Çıplak bir şekilde bindiği de oluyordu.
Kâne yerkebul himâra ve yakhsifun na'le ve yerfa'ul kamisa ve yelbesus sufe ve yekulu men ragibe an sünneti feleyse minni. Merkebe biner, ayakkabılarını diker, gömleğini yamar, yün giysileri giyer ve benim sünnetimden yüz çevirenler benden değildir derdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.